İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel Ayça Ayşin Turan'dan yeni tatil görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için hemen kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.